Evet efendim, HAK-İŞ Genel Başkan Vekili Doktor Osman Yıldız bizlerle. Osman Yıldız, canlı yayına hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, beklenen açıklama bugün geldi. Sayın Bakan açıkladı ve asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira oldu. Siz nasıl baktınız?
Öncelikle e, asgari ücretin ülkemize, çalışanlara hayırlı olmasını e, diliyorum. E, e, belirlenen asgari ücret e, beklentilerimizin biraz gerisinde oldu. Enflasyonun üzerinde e, bir e, önemli bir artışın yapılması önemlidir. Fakat beklentilerin gerisinde olması bakımından da yetersiz olduğunu belirtmek istiyoruz. Biz e, konfederasyonlar olarak, kişi olarak ve hatta siyasi partilerin çoğu olarak ortaya belli bir çerçevede bir rakamlar konmuştu. Buna çok uzak değil ama beklentilerin de gerisinde olmuştu.
Ee, peki e, bu noktada sizin e, beklentiniz ve Türkiye'nin mevcut ekonomik e, durumu ve pandemi sürecini de ortaya koyacak olursak e, bu noktadaki e, öngörünüz neydi?
E, biz bunu deklare etmiştik. E, üç konfederasyon olarak birlikte bir çalışma gerçekleştirdik ve üç binin üzerinde olmasını e, beklediğimizi e, belirttik.
Evet.
E, bu rakamlar ulaşılabilir rakamlar olduğunu düşünüyorduk. Türkiye şartlarında ekonomik düzende sıkıntı yaratmayacak, e, beklentileri de gerçekleştirecek bir rakam olduğunu düşünüyoruz. Onun için telaffuz ettiğimiz bir rakam üç binin üzerindeydi.
Şimdi e, Sayın Yıldız, ekonomik e, gerçekten e, ekonomi Türkiye açısından birinci e, derecede önemli hale gelmiş durumda. Pandemiyle bu e, derece bir kat daha da arttı tabii ki. E, asgari ücretin e, yükselmesi elbette ki önemliydi. E, sizin e, bu noktada e, ekonominin canlandırılması adına yapılması gerekenler noktasında e, önerileriniz nedir?
Yani e, bu zor bir süreçten geçtiğimizi kabul edersek, ekonomide konjonktürel olarak e, sorunlar e, ya da sıkıntılar olduğunu da düşünürsek, bu tip zamanlarda cesur adım atmak lazım aslında.
Evet.
Biraz paradoks gibi gözüküyor ama aslında tam da ekonominin gerekliliğini yapmak gerekiyor. Bu tip zamanlarda asgari ücret ki toplumumuzun yüzde kırkını ilgilendiriyor. Bu tip zamanlarda daha cesur bir ücreti belirleyerek ekonomik e, dengelerin bozulmamasına izin vermek gerekiyor. E, sadece hani bunu bir rakam olarak görüp e, bunun etrafında negatif senaryolar kurmak yerine ekonominin buna ihtiyacı olduğunu da düşünerek hem de çalışanların ihtiyaçlarını karşılamak adına daha iyi bir ücret olabilir. Burada şunu ben belirtmek istiyorum. Aslında asgari ücretin yapısı içerisinde de bazı adımlar atılabilirse biz asgari ücrette de daha makulü yakalayabiliriz. Bugün iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olarak açıklanan asgari ücrette e, öneri olarak da getirmiştik. Ben burada karşılığını belirtmek istiyorum. iki üç kalemde bir miktar oynama yapabilirsek asgari ücretlinin de e, ihtiyaçlarını önemli oranda giderebiliriz. E, iş, sigorta primi işçi payı şu anda yüzde on dört. Bunda beş puanlık düşüş yaparsak, gelir vergisi şu anda yüzde on beş, yüzde beş e, indirim yaparsak, damga vergisini kaldırırsak e, üç yüz otuz beş lira daha fazla işçinin cebine para girmiş olur. Yani bugün iki bin sekiz yüz yirmi beş lira net olarak açıklanan rakam işçinin cebine üç bin yüz elli dokuz, üç bin yüz altmış lira olarak e, girmiş olacak. Biz asgari ücretin çerçevesini de bozmamış olacağız. Vergileri de alt üst etmemiş olacağız. Dolayısıyla biz asgari ücreti de belli bir rayına oturtmuş oluruz diye düşünüyorum.
Evet tabii yani e, piyasaya daha fazla sıcak para girişi olacaktı dediğiniz gibi ve diğer e, sendikaların ve konfederasyonların da bahsettiği o üç bin üzerinde olmuş olsaydı işte yüz lira iki yüz lira fazla olacak. E, dolayısıyla bu zaten e, zaten birçok yerde vergi alınıyor. E, vergilerle beraber ve piyasaya da bu çarkların dönmesini hızlandıracak şekilde para girişinin fazla olmasıyla zaten bu para bir şekilde e, tolere edilecekti. Ama e, sizin de bahsettiğiniz gibi e, çok da e, uçuk bir e, aralık yoktu. E, herkesin beklentisi üç bin üzerindeydi dediniz siz de. E, böyle bir e, tabloyla karşı karşıya kaldık. Efendim son olarak e, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Aslında e, şunun altını çizmek istiyorum. Komisyon olarak görev bitiyor. Zaten dört toplantı yapması gerekiyor ama e, parlamentodaki süreç devam ediyor. Hükümetimiz biraz önce e, bahsettiğim e, kalemlerde, alt kalemlerde bu düzenlemeleri yaparak e, bu işçinin cebine girecek olan miktarı ayarlayabilir. E, dolayısıyla sürecin e, bitmediğini ben söylemek istiyorum. Bu açıdan parlamento, hükümetimiz parlamentoda bu düzenlemeleri yapabilir diye düşünüyorum. Çünkü her halükarda parlamentoda işveren sigorta payı için düzenleme yapılacak. Bu kapsamda da işçilerin sigorta payı ve gelir vergisi düzenlemesini de yaparak e, e, daha güzel, daha mutlu ve bütün toplumu ikna edecek e, bir asgari ücreti başarmış olabiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah beklentiler bu yönde. Ben e, çok teşekkür ediyorum değerli açıklamalarınızı efendim e, bizlerle paylaştığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. HAK-İŞ Genel Başkan Vekili Doktor Osman Yıldız efendim e, bizlerleydi. Kendilerine teşekkür ettik.